Heh bak orada bak parlıyor bak solda. Bak parlıyor.
Aa, bu kadar mı?
Bu kadar. Şimdi git kapıyı aç.
Oğlum biri birinin Allah belanı versin senin ya.
Allah.
Terbiyesiz herif.
Bu ne hacım ya?
Bundan çok korkmadım da. Yok mu oldun lan sen? Niye öyle bir şey yaptı o lavuk?
Ne bileyim ya.
Allah Allah.
Ben de anlamadım.
Hiç beklemiyordum biliyor musun? Aha.
Ne oluyor içeride lan?
Biri var lan. Bilmiyorum da bir şeyler oluyor orada. Bir tane adam var.
Ne? Boş ver geç.
Fazla bakmadım. Değişik olaylar oluyordu.
Aa, oo.
Oha. Tutan kaçıyor mu? Ne yapıyor?
Atlıyorum lan. Aha.
Şimdi git bak bakalım yardım et adama.
Kadın, aa kadını zombiler ne yapmış lan?
Ulan bizim garı değil mi bu?
Ana bizim
Aa.
Bak, bak gidiyoruz bak.
Tecavüz etmesinler Allah.
Ne oldu? Koş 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 Yiğit.
Hamile, oğlum zombilerden hamile kalmış olmasın? Şu arkada kim hacım bu konuşan lavuk ya? Burada ormanda ne nasıl böyle bir ses çıkabilir?
Aha.
Ananı. Tanrım diyor geri döndü diyor hacım. Stay back. Geri dönmüşler. Bunlar zaten varmış. Ne oluyor lan? Ne oluyor kardeş? Küfür etme kardeşim. Şimdi bir Fatiha oku, bir dua et ya. Bismillah de ya. Küfür etme ya. Ne yapıyorlar oğlum?
Lan parayı kesiyorlar lan.
Bu arada size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Adam şey diyor, karnındaki bebeği alın getir, bana getirin diyor, kadın istemiyorum diyor.
Karnındaki bebeği mi?
Aynen.
Oğlum kad Allah çok kötü oldum hacım. Kadın hamile dedim ben oğlum. Zombiden hamile kalmış.
I've watched my father fuck to death.
Babasına küfür ediyor hacım ya.
Mm.
Oğlum bu ne hacım bu tam olarak? Bak şu hani öldüren var ya bak. Ne o?
Vallahi ben de anlamadım.
Bizim bacağımızdaki ne sağ taraftaki?
Hacım <laughs> harbiden lan.
Mm.
O hani maskeliye benziyor. Hani ne yapıyor lan bu? Kutsuyor mu kadını?
I must share my father.
Bokluyor bir şey yapıyor.
Aşkım aşkım diyor bak. Baban, baban aşkım. Motherfucker mı? Ayıp oluyor dayı. Baksana hacım bu ne anasını? İnsan mı lan bu?
God doesn't love you.
Ne isterse lan böyle tövbe estağfurullah.
Not like I do.
Tanrı seni sevmiyor diyor. Iiii. Iiii.
Hmm.
Mm.
Sorular geldi.
Hmm.
Yes, my love. Well, we have mother.
Adam erkek bir de hacım ya.
I think I'll see you again.
Tekrar görüşürüz.
Buradan herhalde.
İnşallah görüşmeyiz. Erkek hacım sesinden belli.
Bir öpücük de ben alabilir miyim?
Öpmedi ki hacım, yaladı. Emcikledi bildiğin.
Mesela bu bizi yaladı ya, biz de hamile kalmayalım. Belki yalamakla hamile oluyordur bunlar. Bizimkine gözlüğü var ya, ayar oluyorum ya. Hani kadını götürdüler mi, kadını bebeğini mi aldılar sadece karnına? Ne yapacağız lan? Adam Allah. Dayı bir şey yapma lan.
E, eğlen, eğlemiyor musun acaba? C T R L falan bastım.
Adamdan mı saklanacağız?
Boş yere hide dememişler.
Şu an sudayım hacım da.
Bacağından tutuver Yiğit, aşağı atıver.
E, yapabiliyoruz mu?
Yapamazsın da. Boğulacaksın şimdi oğlum.
Boğulma falan da var anasının nikahı. Gördü lan bizi.
Ne oldu lan öyle?
Abi nereden gördü bu bizi ya? Nerede lan bu? Allah! Çok hızlı sallıyorum, çok hızlı sallıyorum, artık o kadar da değil. Ne yapacağız hacım?
Bir şey diyeceğim, bu oyunda hiç gündüz olmuyor mu ya?
<laughs> Harbiden değil mi?
Hı.
Ama şimdi şöyle bir şey düşün.
Olur oğlum, niye olmasın?
Sen şimdi zombilerin bile olmasına şaşırmıyorsun. Yar- çeşitli yaratıkların bizi emcüklemesine şaşırmıyorsun da gündüz olmamasına mı şaşırıyorsun? Dayı bayağı yavaşmış yalnız.
Hayır hayır, zombi olsun da gündüz niye olmuyor acaba yani?
Ay ananı.
O ne lan?
En son bu olduğunda melek gibi bir tane kadın geldiydi.
Ne oluyor?
Okula geldik lan. Okula geldik.
Bak.
Çarpıldık. Spawn olduk hocam. Bu ne demek istiyor hocam?
Okula geldik lan.
Bu bize ne demek istiyor?
Aa, oyun ilk başladığımız yerdeki değil miydi bura?
Aa burası okul. Aynen.
Evet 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 evet.
Aynen. O ne ilk başladığımız yerdeki benziyor.
Arkamız dönmüştük, böyle kan gelmişti. Dur pili değiştiriyorum. Ananı ya, yine biri var hacım orada.
Zoom'la be.
Zoomlanmıyor Allah dur.
Yoksa o hani okul müdürü müydü? Hani karşı.
Ha. Ananı.
Ne oluyor? Ne oluyor? Korktum.
Ne oluyor lan?
Oğlum ben kendim, ben kendimi sese bağladım.
Ne bileyim. Bence oraya geri gitmen lazım.
Ne?
Bence oraya geri gitmen lazım.
Okey. Terledim ya. Daha korkutucu bir şey olmadı benim için de. Dümdüz mü?
Aynen, git bakalım.
Işınlanıyoruz mu? Ne oluyor anasını satayım? Abi dışarıda çıkmak istemiyorum.
Hadi şey e, kapat da. Işığı kapat da. Heh. Neyse dışarı çık zaten.
Karlı bir
Karlı bir geceydi. Her zaman olduğu gibi gece. Zıplayayım bari. Tamam bu kapı açıldıysa kesin bir şey çıkacak hacım.
Aha.
Hadi ya ananın nikahı. Kıyamet kopuyor hacım herhalde. Yer yarılıyor falan bir şeyler oluyor. Ürperdim ya.
Mikael denemeler yapıyor. Yok, Mikael denemeler yapıyor.
Ama bir şey var, israr ettiğimiz zaman yirmi dakika oldu. Hatta on dokuz buçuk daha doğrusu. Daha bir tane korkutucu şey çıkmadı karşımıza doğru düzgün. Sıçtık hacım.
bir tane.
O da az korkutucuydu.
Gene.
Dayı ne oluyor burada dayı?
Not yet. Well, they'll do it if they find you out here.
Allah oh sonunda biri elini uzattı.
Come on.
İnsan çıktı biri. Bu da ya nasıl? Ay bir tane düzgün insan yok mu burada ya?
Who are you?
Yok yok.
My name's Ethan. I mean,
Kesin bu bize bir oyun yapacak belli bu.
Uh, what do you know? You seen her?
Dayı hadi bizi oyalama dayı kardeşim bak.
It's why we came here.
Allah razı olsun ne olduğunu anlat.
Is she all right?
Öleceksek ölelim, ölmeyeceksek ölmeyelim hadi ya uzatma ya. Amma konuştun. İngilizcem yok zaten.
Mister, just tell me she's okay.
Gördün de bu dayı bize bir şey yapacak gibi görünüyor.
All right, so
Hayır önden sen giriyorsun. Hayır hayır hayır.
head down there. You can hide till you're fixed up.
Hayır önden sen. Hadi inan mecbur ya. Üstümüze kapatmasın da.
It's all right. You just relax here, I'll keep you safe.
Bu niye inmiyor hocam?
You rest up and heal.
Bizi böyle kesin hapset yok bizi böyle hapsetti kesin var ya.
Lan insana lavuk. Biz kameramız da hep yanımızda. Her şeyi bıraktık, kamerayı bırakmadık.
Papa's gospel. I copied him a hundred times. If I knew where the outsider was,
Oğlum yukarıda neler oluyor ya?
Don't need your help in finding the devil's whore and her upmate. Not questions even now other
Yukarıdaki kadının sesi çok şey değil mi böyle?
Aha.
heretics at chapel. God'll guide him.
Şeytan.
Aha. Onun kadın olduğuna emin miyiz? Elinde baltası var.
Hocam bizi bir bulursa var ya, tecavüz eder yemin ediyorum.
You sinned when you denied the prophet your daughter.
Ne yapacağız?
You sinned since to deny.
Ancak bir yerde yok.
Saklanabileceğimiz bir yer yok.
Adama ne yapıyor hocam o? Ay kemik, kemik kırılma sesleri geliyor.
The outsider is. His seed begat the enemy. God and the prophet both want
O düşmanlarını izliyor falan diyor, bir şeyler diyor.
God don't hear.
Birinden bahsediyorlar ya.
Aynen bizi arıyorlar.
Ama bizi öldürecek olsalar o kadına şey yaptıklarında bizi öldürmezler miyiz zaten? Ne yapıyor lan, bir şey göremiyorum.
Take your penance.
Allah.
God loves you.
Adamı yiyor galiba.
Valla bir şey yaptı kesin de ne yapıyor bilmiyorum. Bizi mi gördü lan o?
Aha.
Ananın.
Adamite the devil.
Ne yapacağım?
Kesin tahta kırılacak şimdi. Adama bakayım. Oo ne güzel.
Dayı gitti hacım. Allah rahmet eylesin. Kamera... Aa evet, kameranın mikrofonu açabiliyorum. Aha.
Aha.
Those, those who rebelled against our God
Abi Aha.
their infants dashed to pieces all. Their women
Aa bu kadar herkes öldürüyor, bu ne hacım?
shall be ripped.
Aha.
Aha.
Işık bir fener tutuyor.
Biri geliyor.
Bence gelmiyor dayım şu çitlerin arkası. Aha geliyor. Aha.
Şey e, çalının arasına git. Araya gir şeylere.
Aynen. Şeylerin aralarına gir.
Mısırların arasına. Mısır olması lazım onlar.
Fazla dikkat et şimdi.
Yapma lan.
Aha!
Koşamıyoruz ki anasını sattım. Koşma tuşu yok muydu bu oyunda ya?
Ne yapıyorsun oğlum? H'ye bas. Oğlum shift'e bassana. Koşmuyor mu shift'te?
Anasını satayım hacım, bu şimdi mi söylenir? Emran bu şimdi mi söylenir Emran?
<laughs>
Allah.
Allah.
Coşkun abi.
Eve gir. Ne oluyor lan?
Lan bu teminki adam değil mi?
Yo. Yo yo o değil. Aha. Ne yapıyor lan bu?
Ama bu teminki adam aynı değil mi hacım bu adamlar? Ben mi ya? Oo, kanmam var. Ben mi halüsinasyon görüyorum ya?
Kan, kanı takip et bakalım.
Ananı dur, kamera düşecek.
Nereye gidecek?
Dur.
Aynen kanı takip et bakalım.
Kanı takip et aynen.
Aa, burası var mıymış böyle bir yer?
Devam et buradan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aç bakalım.
Aha biri var sanki. İttireceksin ittireceksin. Heh.
Buraya kadar bana yeter, ben buradan geçerim. Ananı.
Allah.
Abi ben anlamıyorum ki saldıracak mı saldıracak mı ya.
Wow.
Son anda kovalamaya başlıyor.
Aynen. Oha.
Ne var orada? Ne oldu lan orada? Saklan.
Aynen buradan da göremiyorsa beni mal.
Gördü o ya.
Beni göremediyse mal.
Gördü gördü. Bunu.
Yapma amına. Yapma be.
Ya. Aha merdiven mi o düzen?
Çıkılmıyor çıkılmıyor. Ne yapacağız değil mi bu adamla biz?
Burada e, kesin burada bir şey var da adamı dışarı çıkartman lazım burada.
Kaç kere
H'ye bas bu arada. H'ye bas.
Bekle. Daha değil hacım. Adam koş.
Bu adam bir dışarı çıktı.
Bir de gözümüzün içine ışık tutuyor, hala gelemiyor ya. Kapat.
Kapatamazsın, kapatamazsın, kapatamazsın. Vakit kaybetme.
Şimdi.
Aa bir dakika. Ben buldum, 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 buldum.
Arkada şey var.
Bekle
Bir şey var.
Ben
şimdi şimdi.
Arka.
buldum.
Bekle bir sakin bir dakika.
Aynen.
Bulamaz bence bu sefer. Tamamdır, giriyorum. Bekle dur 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 dur. Allah'ım tırsıyorum, adam gelecek.
Bak aynen. İttireceksin onu.
Hem ittirirdim de adam vardı ya, hiçbir şey göremedim ki. Siz şimdi izliyorsunuz ya.
Ee,
Anasını sattım çocuk.
zıplayışımız var.
Geliyor geliyor.
Ama aha. Ha,
Gelemez herhalde ya.
okey. Güzel.
Ee.
Ee, yukarı ha orada karşıdan geç.
Hadi be dayı. Toshiba. Dayı mı?
Aa burada
Dayı.
Aha biri var lan o. Kesin üstümüze atlayacak bak.
adam
Yüzde yüz bak üstümüze atlayacak. Ama ölmüş.
Bu mu üstümüze atlayacak?
Adam yok oldu.
Ey ağacın bildiğin derisi baksana. Adamın kafa derisi kalmış böyle sula, sulanmış bir şey olmuş.
Harbi. Damarlara
Asmışlar mı adamına? Full diyor lan.
Aha. Allah.
Allah.
Allah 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 Allah.
Ey çok iğrenç.
Hem adamın her yerini kırmışlar bildiğin. Adamın ayağı falan ters dönmüş.
Ağzına baksana. Ağzına baksana bir kamera.
Zıpla. Koşarak zıplayacaksın oradan.
Yok hocam yok.
Ha.
Ay, insanların üstüne bak oluyor. <gasps>
Allah. Oğlum korktum lan.
Ben de korktum hocam, bir şey olacak sandım.
Her yerimiz kan oldu.
Cahit kilitlendi herhalde, Cahit bir şey yapamadı. Hocam iğrenç, bir de bunların üstüne düştük ya. Allah, sakatat var orada.
Kalın bağırsak var lan.
Yer misin Cahit? Kok kokoreç.
Yerim.
Kokoreç yaparız oğlum.
Sakatat severim. İnsan et yemiyorum ya.
Kokoreç.
Kokoreç yaparız onunla.
Hadi biraz ekşi oluyor biliyor musun?
Ey ellerime bak. Heykelmiş vallahi, bir de bunu şey sandım ya.
O ne lan?
Al işte yine geldi hacım.
Işık oynamıyor, adam değil o. Allah. Yine beyaz ışık.
Beyaz ışığı göre göre beyaz. Hani beyaz ışığı görünce ölüyorduk. Üçüncüye görüyorum bir şey olmadı.
Fuck was that? There's gotta be another way.
Ananı. Eee inşallah kaydetmişizdir. Facecam gitti zaten, bu saatten sonra facecam de çok önemli değil. Eee Cahit'le Emren ikinize de geldiğiniz için çok teşekkür ederim videoma. Bugün arkadaşlar Outlast ikinin ikinci bölümünü çektik. kırk beş dakikadır kayıttayız. Bilmiyorum siz kaç dakikadır izliyorsunuz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ve daha fazla Outlast videosu gelmesini istiyorsanız, ayrıca Emren ve Cahit'le daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Bugünlük benden ve bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.